Ne oldu ya? Ne oldu neyse. Böyle bir şey oldu. Bir şey oldu. Sonra böyle bir şey çizmiştim. Hemen hızlıca yapmam gerekiyor çünkü saniyem az. Sonra böyle bir şey çizmiştim. Arkasında da böyle. Ondan sonra zaten az kaldı. Böyle Sonic çizmiştim. Arkasında böyle bulmaca varmış. Ee, şöyle e, Spider-Man şeyleri var, çizmiştim. Böyle boyamıştım. Ve en son e, Sonic Exe çizmiştim. Arkasında da Tails. Az dur. Acele etmeme gerek yokmuş ama neyse. Ben hemen acele ediyorum. Nedense bilmiyorum. Ondan sonra kursta çizdiğim böyle Squidward, Patrick, Sünger Bob var. Şöyle koyalım. Ve e, iki abi tavul tu neydi? Tuvalde bir tane abi be Iron Man istiyor. Bir de e, neydi? Görsel manzaralı bir şey istiyor abi. E, böyle bir Batman çizmiştim. Altları her şeyi geçiyor böyle. Böyle bir Batman çizmiştim ve bu kadar. Ve bu kadar. Hadi görüşürüz. Puh. Artık siz resimsiniz.